Bir şey olmaz, onun canı sağ olsun.
Sen gel buraya gel.
Emir'e bak yavrum nasıl ayaklarını sokmuş. Babaya bak babaya.
Oğlum yapma bak.
At şimdi.
Gözüme su girdi, ne oluyor ya?
Ya Kerem atma oğlum, oğlum atma ya.
Oo, ne yaptın oğlum, manyak mısın? <laughs> Deli ya.
Gözüme su...
Yanlışlıkla.
İşte benim bildiğim Semih bunun acını alır. Şimdi.
Emir şımarma. Ben de sana atacağım, ödeşeceğiz bak şımarma.
Kadir abi gözüme su girdi ya.
Abi ödeştik derse bana.
Kadir abi. Kadir abi gözüme su girdi.
Bir şey olmaz. Sanki içtin mi? Gözüne girdi sadece. Yüzünü yıkamıyor musun hiç? Hadi Eyüp.
Atma atma bana gel.
Hadi girmiyor mu kanka?
Atma.
Lan yapma.
Ya.
Oğlum yapma dedim sana. <laughs>
Ben bir daha girmem Allah.
Bu ıslandı ya. Bir tane patlayacak.
Kerem taşı atıyor kaçıyor. <laughs> Uyanık.
Ya, yapan da var mı? Bak çok üzüldüm.
Vallahi ayaklarım iyileşti ya biraz ya, ağırlık vardı bir de yara vardı. Tuzlu suyu geldi.
Var mısın Semih?
Allah dalga geldi.
Semih var mısın? Gelin oraya.
Gel sen bana gir.
Aa dalga geldi.
Bir şey olmaz.
Geliyor! Bak geliyor!
Allah! Furkan daha iyi geliyor Furkan bak.
Ya ya.
Evet çoğalıyor gerçekten.
Aa!
Hey!
Oğlum ıslandı.
Oo yükseliyor lan gerçekten.
Evet gidelim. Geliyor.
Gel
Şerefsiz. Ya Kerem atma atma. Telefonu çarptı. Aa çok oldu.
Emir'e bak Emir'e.
Her tarafı.
Almış limon kabıyla uğraşıyor. <laughs> Oğlum korona var, ne işiniz var denizde? Hele o adamlara bak, denize girmiş. Bugün Hacı Manav da denizde yüzüyordu, kafayı yemiş.
Ya ben bir de sokacağım, Kerem taş atıyor. Yo yo bak bak bak.
<laughs> Rahat durmuyor ha vallahi bu.
Atma amına bırak ya.
En son çıkıyordunuz Furkan. Yarışıyordunuz sonra ne o?
Kadir abi dalga geldi.
He.
Hayır Kerem taş atıyor.
Şimdi şimdi.
Seni annem dedi ki çok ıslanma.
<laughs>
Ya hadi ya ölenin çocuğu olmaz.
Kerem.
Korkanın çocuğu olmaz.
Kerem denizin içine giriyor.
Oğlum oğlum tırnağını yeme lan, oruç bozulur, yeme lan, yeme tırnağını.
Diyor ki Kerem biraz daha gel yanıma. Kerem diyor ki annem dedi ki çok ıslanma.
En fazla burada soru pantolonuma değil.
Yeme tırnağını. Zaten değilsin, bir şey olmaz. Zaten ben değiştireceğim.
Şu taş çok kaygan he.
Fark etmiyor. Ben değiştireceğim zaten, bir şey olmaz.
Bana gelseydi.
Kapri'yi değiştireceğim. Islansa da.
Ki babam.
Oo ayağım daha çok ağrıdı.
Arkadaş sen de nasıl bir kerametsiz adamsın.
Benim ağladım.
Le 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 le.
Git bak. Kadir, Kadir abi atarım.
Aa! Furkan! Furkan!
Atarım. <laughs> Lan dur oğlum derin orası. Değil pantolonu.
Oğlum derin değil değil salak şöyle yap. Oh oh oh. Vallahi ben
He?
ben çıkıyorum. Ben dibine kadar sokuyorum.
Çık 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 çabuk.
Dur oğlum ya.
Kerem yine şeytanlık peşinde.
Ya Rabbim ya Rabbim.
Kerem atma oğlum. Kerem atma. Bu ne? Dur benim başıma gel. Atma.
<laughs> Sevi, Sevi tek kaldı.
Havada.
Ya vallahi ben Kerem yüzünden atacağım.
Oğlum.
Allah Mardin'den geldi bu azdı. Coştu. Oh.
Ağzına girdi su.
Şükür bir şey olmaz. İ içmedikçe bir şey olmaz. Abdest alırken nasıl tükürüyoruz aynı gibi. Semih kaçtı. Kerem'in yüzünden kaçtı.
Bir tane patlatacağım denize düşecek görecek. Yürü git lan sen de git. Yürü.
Şimdi Kerem bölümünü hazırladım.
Gel.
Çaktırma.
Kerem.
Kerem'i sakla öyle vur.
Kerem'den sonra öyle yapsın ha.
<laughs>
Gel gel. Ayağım kafana git. Ayakkabı ye. Oğlum onlar
Şimdi koş yapıştır. Koş koş nasıl kaçtı? Hey, işte korku bu.
kim girecek?
Ayakkabımı almam lazım.
Gel.
Sudan korkumuz olsaydı denize girmezdik aslanım. Hadi gel.
Gel o zaman.
Tamam gel hadi.
Gönder gelsin.
Hadi hadi. Oo, adam gerçekten.
Kerem şu an
Adam korkmuyor ama kaçtı.
kendine plan yapıyor.
Oradan at.
Evet bak oradan at buradayım. Şuradan
Adam büyük konuştu. Ben oradayım diyor. <laughs> Seni kalıbına da
Amına.
Vallahi
Ya gerçekten nasıl bir Batmanlısın arkadaş?
Yüzde yüz hakiki özle öz batmanlı.
Tamam gideceğim.
yürü.
Adam kaçmıyor, oraya bile atamıyor.
Ben dizlerime kadar soktum.
Köküne kadar ineceğim ben.
Emir ben atayım Allah için.
Pijamam daha çok çekilseydi daha çok.
Ya bir şey yapmaz. Pijama ıslansın, ben hemen değiştireceğim kapremine.
Yol arkadaşım sen.
Kadir abi şey, oğlum Semih şuramızdaki yerlere gidelim, ağzımızı sokmayalım. Kadir abi şey yapalım. Şuramıza gelen yere sokalım ama ağzımızı sokmayalım.
Sok kilotun ıslansın. <laughs> Allah'ım şeytanlık peşinde yine Kerem.
Ya gö.
Be.
Allah selam.
Aynı şey gibi, maymun gibi. Aşağı atıyor kaçıyor.
Kerem yapma ya.
Aynı Kerem maymun gibi. Maymun da öyle yapıyor. Muzu alıyor kaçıyor.
Ayakkabımı giyeyim ödül sözü.
Ay! Kerem buradan nereye atarsam kaçacak mısın?
Ağlıyor. Ağlama oğlum ağlama. Annesini, annesini özlemiş.
Çok kötü akıyor ya.
Şuradan.
Aa, bu da midyelerle uğraşıyor.
Versene Emir suyu.
Hayır.
Ver bir ver.
Hayır.
Ya yeniden doldururuz, şurada su var ver.
Hayır bir de
Lan bir ver ben atarım ya.
Bak orada şişe var. Bak vallahi orada şişe var.
İyi versene. Onda hazır su var.
Oğlum benim ayakkabı teki nereye gitti lan?
Aç kapağını, aç kapağını.
Bekle orada atayım ben.
Orada duracaksın he.
Tamam hadi. Oha oha.
Ben atarım.
Tamam bekle şunlar ablalar gitsin.
At bakalım nereye kadar gidecek.
Ben belki korkuyorum ama belki koşacaklar da bileyim. Korkaksın sen önce bize
Sen etleksin oğlum.
Koşmak yasak. İki taraf.
Tamam.
Etlek.
İki tarafta koşmak yasak.
Koşanın.
Koşmak yok. Orada, oradan, oradan.
Tamam.
Hakkını oradan kullanacaksın.
Koşmuyorum abicim, yürüyor şaka şaka.
Oradan hakkını kullanacaksın. Ya gelir ya gelmez. Şimdi. İyi geldi. <laughs>
Ben alacağımı aldım Kerem'e. Nasıl bu?
Ha bunlar daha denizde anlaşma yapıyorlar.
Oruç olmasa atlardın.
Oruç olmaz olmaz olan altmış bir gün tutarsın aman aman.
Bak.
Bana ellerini ver.
Şımarma.
Hayatın.
Kerem bak vallahi yapma yapma oğlum ya.
Ne ne?
Emre çık oradan.
Bak denizden çıkartıp kafana ıslak taş atarım böyle ıslak ıslak ölürsün.
Ama gitmeyeceğim.
Hadi. <laughs>
Gel gel sana ıslak.
Emir! Emir çık oradan. Seni yüzünden atamadım ben, çık oradan.
Islak taş. Uy.